Bizdeki peynir çeşidi dünyanın hiçbir yerinde yok. Hem illerde var hem ilçelerde var. Gelirimiz ne? Yurt dışına satışımız ne? Sıfır. Adam bir peynirden 1 milyar 400 milyon euro para kazanacak. Biz bu kadar zenginliğin içinde hiç para kazanamayacağız. İşte YÖREX bunu sağladı. Bugün coğrafi işaretlerin neredeyse yarısı oda borsalarımız sahiplendi. Bu coğrafi işaret demek, esas zenginlik demek, zenginliğimizi dünyayla paylaşmak demek, bunu da paraya çevirmek demek. İnşallah şimdi ilk iki kademeyi açtık.
Coğrafyamızın ve kültürümüzün bize bahşettiği bu büyük hazineyi muhafaza etmek ve gelecek nesillere devretmek bizim sorumluluğumuz.
Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz anlayışıyla sulamada enerji santrallerimizle %85'i aşan enerji desteği, 10 ilçemizde kapalı devre sulama sistemleri, akıllı tarım uygulamaları, ekipman ve alternatif ürün destekleriyle üretimde verimi ve üreticilerimizin gelirinin artmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz.
15 yıl önce 19 olan coğrafi işaretli ürün sayımız bugün 1487'ye, başvuru sayımız 627'ye, yine odalarımızın, borsalarımızın aynı sayılarda çalışmaları devam ediyor. Avrupa Birliği'nde de atak yapmış durumdayız.